Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz nefis, lezzetli, yumuşacık dokusu olan ve kum gibi dağılan, evet yanlış duymadınız, kurabiyeden bahsetmiyorum, bir kekten bahsediyorum. Kum gibi dağılan bir kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle üstünün karamel sosunu hazırlıyoruz. Bunun için bir çay bardağı esmer şekeri, normal şeker de olur tabii ki. Ve bir dolu yemek kaşığı tereyağını bu şekilde eritiyoruz. Evet, tereyağım ve şekerim gördüğünüz gibi erimeye başladı. Bu aşamada fazla karıştırmıyoruz. Şekeri kendi haline bırakıyoruz ki çok çabuk erisin. Evet, şekerim erirken size bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Buraya eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma da ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Beni Instagram sayfamdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, şekerim eridi. Şimdi bir su bardağı cevizimi ekliyorum. Bende pekan cevizi vardı arkadaşlar. Onu kullandım. Dilerseniz siz normal ceviz de kullanabilirsiniz tabii ki. Ve iki büyük doğradığım elmayı koyuyorum. Ve bir çay kaşığı kakao ve bir çay kaşığı da tarçın ekledim. Elmaları ekledikten sonra haliyle şeker bir anda dondu. Şimdi o şekeri eritmek için bir müddet bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, şimdi elmalarımı tabanına fırın kağıdı sermiş olduğum kek kalıbıma bu şekilde döküyorum. Evet, şimdi kekimizin yapımına geçiyoruz. Bunun için öncelikle cam bir kaseye dört tane yumurtamı kırıyorum bu şekilde. Bir su bardağı da şekeri ekleyip mikser yardımıyla bu şekilde çırpıyoruz. Bu kısmı uzun tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir beş dakika e, mikserle çırpmanızı tavsiye ediyorum. Kar gibi bembeyaz olması gerekiyor. Arada kızım da dolaşıyor. Onu da görebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi yumurtam kar beyaz haline aldı. Şimdi tereyağımı ekliyorum. Burada sıvı yağ kullanmıyorum. Bu tarifte sıvı yağ kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece tereyağı kullanıyoruz. O yüzden böyle dokusu e, kum gibi oluyor. Tekrar mikser yardımıyla bu şekilde çırpıyoruz ve bir su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Ve yarım çay bardağı da irmik ekliyorum. iki dolu su bardağı da unumu ekliyorum arkadaşlar. Elek yardımıyla eliyorum ama çok önemli burası. Eğer kekimizin güzel kabarmasını istiyorsanız mutlaka elekten geçirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir pakette vanilya ekledim ve bir paket kabartma tozu.
Bu kekin kıvamının böyle köpük köpük kremsi olması gerekiyor arkadaşlar. Normal bildiğimiz gibi sıvı akışkan kıvam değil de daha böyle köpüksü olması gerekiyor. Evet, şimdi kek harcımın yarısını elmaların üzerine bu şekilde döküyoruz. Spatula yardımıyla bu şekilde kekimizi yaydıktan sonra bir tatlı kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı kakao eliyorum üzerine. Ve diğer yarısını döküyorum kekimin. Ve şimdi yüz seksen derece ısınmış fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim pişti ama kekimin başına gelmeyen kalmadı maalesef. İlk başta gördüğünüz gibi videoda da e, kekimin karameli kenarlardan taştı <laughs> maalesef. Ve daha sonra da kekimi normalde ilk e, otuz dakika hiç açmayacakken fırın kapağını, ama maalesef dalgınlığıma geldim ve bir anlık böyle açma gafletinde bulundum. O yüzden tam istediğim gibi kabarmadı ama gene de çok güzel kabardı. Ama dokusuna bakar mısınız? Şimdi sizin için kesiyorum. Evet, kekin dokusuna bakar mısınız? İnanılmaz bir şey. Görüntü zaten şahane. Gerçekten çok güzel görünüyor. O aradaki kakaonun ve tarçının verdiği o dalga aşırı çok yakıştı. Ve kekin dokusuna bakar mısınız? Bir çatal batırdım, hemen dağıldı. Hele tadını hiç sormayın. Gerçekten çok lezzetli. Böyle ağzınızda yumuşacık, hem pamuk hem de kum gibi dağılan bir kek oldu. İnanılmaz lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten yani böyle mutlaka misafirlerinizle ve sevdiklerinizle yapıp paylaşacağınız bir kek oldu. O karamelin ve o elmaların, o hatta o cevizin verdiği lezzet, o kıtırlık anlatamam size. Gerçekten yapılması gereken bir kek.